Bunların hedefleri en azından iki yıllık yüksekokul şeklinde olmalı. Tabii parlayanları gidebilir. Ama başarı yüzde on, on iki, on iki nokta altı. Şimdi böyle bir başarıda üç ile çarpsan ne olur, beş ile çarpsan ne olur? Yani karşı taraftaki e, e, kişiler, arkadaşlarımız yüzde seksen doksan. Halbuki onların eğitimleri öyle. Sizin eğitiminiz öyle değil. Ama bunu bekleyin, önümüzdeki günlerde çalışmamız bitecek. Bu katsayıları bakalım nasıl olacak, size basın yoluyla haber vereceğim.
Bir şey daha var.
İnşallah.
Aslında bizim istediğimiz meslek yüksekokulu değil tabii ki. Biz bu liseye girerken iletişim fakültesine daha e, vasıflı birer medya mensubu olarak çıkmak istedik. Biz e, meslek, evet, iletişim lisesine girdim çünkü iletişim fakültesini okumak istiyordum ve o zaman hakkım vardı.
Özür dilerim. Nereye efendim? İletişime.
Bu liseden mezun olsam da benim puanım sıfır nokta beş ile çarpılacaktı ve fakülteye girebilecektim. Daha vasıflı bir medya mensubu olacaktım.
Biraz bekleyeceksiniz. Basını iyi izleyin. İlk kez de Sayın Abbas Güçlü kanalıyla bu bilgiyi vereceğim. Bütün basını toplayacağım. Kendisine de telefon edeceğim. Biraz bekleyeceksiniz çünkü geldim böyle buldum. Şimdi şunu dersem yarın sabah bu bilimselliğe yakışmaz, bana hiç yakışmaz. Ee, arkadaşlarım çalışıyor. O probleminizi aşacağız. Ama şu anda yüz doksan bin kişiyi sınavsız olarak belki sizin idealiniz değildi. İki yıllık meslek yüksek okullarına almanın mutluluğunu yaşamak zorundayım. Zira hiçbir yere giremiyorlar.
Bizim de zaten gençlerle, öğrencilerle birlikte bugüne kadar beklediğimiz Sayın Bakanların bu konuya el atması. Zaten içine girdiğiniz zaman öğrencilerin mağduriyetini göreceksiniz, yapılan haksızlığı göreceksiniz ve bir an önce düzelteceksiniz.
Önümüzdeki günlerde siz de alınacak kararları göreceksiniz. Bekleyin bakalım ne olacak.
Ben buradan olumlu sonuçlar bekliyorum sanki. Bu arada arkadaşlarımız sokak röportajları yaptılar ve en çok sorulan sorulardan birisi de yine buydu. Şimdi o röportajları izliyoruz.
Buyurun.
Meslek lisesi öğrencisi olarak meslek liselerinin sorunları nelerdir?
Meslek liselerinin şu andaki en büyük sorunumuz üniversiteye girememiz, girememiz. Ee, üniversite sınavına girdik, puanlarımızı öğrendik ama hala nereye gideceğimiz belli değil. Bize yüksekokul dediler. Yüksekokul nerede var? Kontenjanı kaç? Hiçbir şey belli değil.
Şu anda üniversitedeyim ama özel üniversiteye girdim. Devlet üniversitesine giremedim. En büyük eksikliğim de o. Ee, işte pu- puan vermediler. En başta bir sistemi değiştirdiler. Ee, bizim başladığımız dönemde sistemimiz normaldi. Yani işte puan kırmayacaklardı güya. Sonra karar değiştirdiler bildiğiniz gibi. Puanımızı kırdılar. İşte iki yıllığa girmek zorunda kaldım. Normal dört yıllık çok zaten az bölüm var, az üniversite vardı.
O yüzden giremedim.
Meslek lisesi bence çok önemli bir konu. Çünkü e, düz lise mezunlarıyla e, meslek liselerini bir tutuyorlar. E, ben üniversite sınavına yeni girdim. E, sonuç yeni sonuç aldım. Fakat e, düz lise mezunları benim tercih ettiğim yerleri onlar da tercih edebiliyorlar. E, bize ayrıcalık tanımıyorlar. Hatta e, birçok öğrenci tarafından düşünülen bir görüş, e, bizi soyutlamaya çalışıyorlar.
Kolejlerde yabancı dil eğitiminin kaldırılmasına yönelik çalışmalar var. Neler düşünüyorsunuz?
Ben de bir kolej mezunuyum. Ee, bence kaldırılmamalı çünkü insanlar çocuklarını yabancı dil öğrensinler diye koleje yolluyorlar. Yabancı dilde gerçekten büyük payı olduğuna inanıyorum kolejlerin. Ben kolejden gerçekten çok şey aldım yabancı dil adına.
Peki
Bence kaldırılmamalı.
Bence kaldırılmaması gerekir. Yani biz burada da eksikliğini çekiyoruz. Ben Anadolu Lisesi mezunuyum fakat pek bir şey alamadım. Burada bütün İngilizcenin eksikliğini çekiyorum hukuk fakültesinde. Kolejler bence bu açıdan iyidir yani.
Anadolu liseleri kaldırılmamalı, hatta kaldırılmamalı. Hatta diğer liseler Anadolu Lisesi seviyesine getirilip herkese eşit seviyede eğitim verilmeli.
Milli Eğitim'den beklentileriniz nelerdir?
Milli Eğitim her şeyden önce biraz daha fazla bütçe ayırmalı eğitim konusunda. Ee, sürekli bunun azlığından yakınıyorlar ama ayırmaya yönelik de herhangi bir çalışma da söz konusu değil. Ee, bunun dışında verilen krediler e, bence doğru yerlere gitmiyor. Yani ihtiyacı olan birçok kişi kredi alamayabiliyor. E, bunların da daha detaylı incelenip verilmesi gerekiyor bence.
Öncelikle düzenli bir eğitim sistemi bekliyorum. Yani sonuçta bu sistemi değiştirip yeniden bir şey kurmaları gerekiyor ki da zırt pırt değişen bir şey olmaması gerekiyor yani.
Herkese eşit parasız bir eğitim vermesi.
Evet Sayın Bakan, e, röportajları izlediniz. E, son arkadaşımıza kısa bir ekleme yapacak. Ondan sonra meslek liselerinden yabancı dil eğitime geçeceğiz.
Buyursun. Geçelim.
Peki Sayın Bakanım, üniversitede iki yıllık eğitimin yeterli olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ben çünkü liseyi üç senede bitirdim. üç sene yetmedi. iki sene takviye mi yapmayı düşünüyorsunuz?
Hayır. Ee, şimdi arkadaşlar, e, olaylara baktığımız zaman o olayları bugün olarak değerlendirirseniz pek de başarılı olamayız. İsterseniz çok zamanınızı almadan size bir analiz yapmak istiyorum. Bunlar benim kişisel fikirlerimdir. Bakanlığımı bağlamıyor. seksen sonrası öğretmen yetiştirmeyi biz, yani devlet değiştirdi. Daha önceki öğretmen yetiştirmede öğretmen okulları vardı, yüksek öğretmen okulları vardı ve eğitim enstitüleri vardı. seksende devlet dedi ki ben böyle yetiştirmeyeceğim, ben Eğitim fakültelerinden yetiştireceğiz. Bu bir kabuldü. Doğrudur, yanlıştır, tartışmıyorum. Ama doksan yılına geldiği zaman devlet arkasına bir baktı ki üç yüz bin öğretmen açığı var. Bu model tutmadı. Sonra bunu tartıştılar. Niye buna girdim? Çünkü daha rahat anlayasınız diye. Yine seksen sonrası devlet yine bir karar verdi. Yani o zamanki otorite. Neydi bu verdiği karar? Dedi ki ben öğretmen okulu, okul lafını kaldırdım, öğretmen lisesi yaptım. Sanat okulu lafını kaldırdım, benzeri bir şey yaptım.
Meslek lisesi.
Ve bütün politikalar maalesef, maalesef herkese üniversiteyi gösterdi. Örneğin benim bulunduğum Marmara Üniversitesi akademiydi. Üniversite yaptı. Bütün okulları lise yaptı. Herkese hedefi gücü yetsin yetmesin yürü üniversiteye dedi. Oldu mu? İşte görüyoruz ki olmadı. Bir buçuk milyon çocuğumuz mutsuz. İnsanlarımız mutsuz. Peki ne yapmak lazım? O halde bu yönlendirmeyi bizim sağlamamız lazım. Okuyabilecekler elbette üniversite yoksun. Asla öyle bir şeyim yok. Bunu da düşünmem. Ama rakamlar da ortada. Yarış evrensel olduğu için veya ulusal düzeyde olduğu için bu yarışta alınan eğitim türü de belli olduğu için ve maalesef biraz önce söylediğim katsayılarda bunları ben yapmadım. Ama size şu kadarını söylemek istiyorum. Bir, katsayılar konusunda bakanlığım çalışıyor. Ancak bu tabii YÖK'le koordineli, benden haber bekleyecek herkes. Bulunduğum süre içerisinde bunu en iyi şekilde götürmeye çalışacağım.
Evet.
Şimdi e, ikinci kolejlerle ilgili asla böyle bir şeyi düşünmüyoruz.
İkinci önemli soru gelen Anadolu liselerinde ve Sayın
Yabancı dille eğitimimiz devam edecek. Sistem devam edecek. Yani bunun dışında hiçbir şey söylemek istemiyorum.
çok önemli bir açıklama.
Sistem devam edecek.
Evet.
Bir hanımefendinin sözü var. Fazla bütçe ayırsınlar. Doğrudur, doğrudur. Biz de istiyoruz ama bizim gelirlerimiz devletin belli ve bu meclis, bu dönemki meclis ve geçen dönemki yani doksan beşte doksan dokuz arasındaki meclis eğitime devrim niteliğinde bir katkı verdi. Siz de biliyorsunuz ki eğitim katkı payı adı altında hepimiz aldığımız eşyadan, yaptığımız yolculuktan veya benzeri kullandığımız e, bazı mallarla eğitime katkı veriyoruz. Şu anda ne kadar, yani sekiz yıllık zorunlu e, eğitim İlk öğretim çıktığı günden bu yana halkımızın bir nokta altı katrilyon yaklaşık söylüyorum birikmiş bir ödentisi oldu.
Çok büyük para bu.
Bu bir nokta altı katrilyonun çok yaklaşık söylüyorum, biz bir buçuk küsür katrilyonunu kullandık. Nereye kullandık? Taşımalı eğitime kullandık. Nereye kullandık? Okul yapmaya kullandık. Nereye kullandık? Bilgisayar almaya kullandık. Bunlar benden önce oldu. Takdirle karşılıyorum. Hiç kimseyi kötülemiyorum. Çünkü bu bir yer, bir, bir görev teslimidir. Şu anda ben geldim. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bütün Milli Eğitim Bakanlarını bir yere getirdiler. Ben de öteye götürmeye çalışıyorum. Bunun şu anda altmış beş trilyon lirası hazinede duruyor. Yani çünkü paralar öyle gelip de Milli Eğitim Bakanlığı'na belli prosedürle geliyor. Orada bekliyor. altmış beş trilyonumuz var. Ama belki şu dakikada altmış altı trilyon olmuştur. Onu bilemiyorum. Paramız var. Mesela biz size çok net bir şey söyleyeyim bununla ilgili olarak. İstanbul'da, İstanbul'da bizim on dokuz bin okulumuz, on dokuz bin dersliğimiz bütün Cumhuriyet tarihinden akıp gelen sekiz yıllık zorunlu eğitime kadar, yani dört seneye kadar. on dokuz bin dersliğimiz yapmışız. Bütün Cumhuriyet tarihi. Nerede? İstanbul'da. Peki dört buçuk yılda ne yapılmış? Yaklaşık olarak bunun buna yakın derslik yapılmış. Yani yirmi bin dersliği geçmişiz dört buçuk yılda. Bütün Türkiye'deki bu rakamlar sizi şaşırtmasın, bazı okullarımız kapandı. Yaklaşık hayali söylüyorum, iki yüz bin dersliğimiz Cumhuriyet döneminde yapılmış. Dört buçuk yılda yüz doksan bini geçmişiz. Ha bu bir ölçü mü? Hayır değil. Hemen devam etmek istiyorum çünkü bir şey söylemek. Krediler yeterli mi? Cevap yetersiz. Niçin beş yıl önce krediler konusunda çok büyük tartışma yoktu? Çünkü ekonomik krizde değildi insanlarımız. Şimdi bütçeden ayırdığımız, vakfımızdan ayırdığımız veya benzeri yerlerden milli eğitime kullandırdığımız, yüksek öğretim de dahil kredi. Pastası belli, dilimi. Fakat son iki üç yılda büyük kriz olduğu için, büyük krize yakalandığımız için hiç hayal etmeyeceğiniz aileler, yani onların çocukları kredi için başvurdu. Ve bu sayı öyle bir arttı ki örneğin üniversitelerde yetişemez hale geldi. Ama şu anda biz yaklaşık olarak üç yüz bin çocuğumuza kredi veriyoruz. Yeter mi? Cevap yetmez. Aslında çağdaş da değil. otuz altı milyon sekiz yüz bin lira kredi veriyoruz. Bu aslında alay etmek. Alay etmek. Ama kredi pastanız, ayırdığınız rakam iki yüz elli üç yüz trilyon. Bekliyorsunuz ki yüz bin müracaat olsun. dört yüz bin müracaat oluyor. Ne yapacaksınız?
Şimdi bu sıkıntıyı da yaşıyoruz. Bunu da bilmenizi istiyorum. Çünkü evet.
Evet, ben hemen soruları alıyorum. Buyurun.
Ben sosyal devletin en önemli yükümlülüklerinden birinin çağın gereklerine uygun bir eğitim vermek olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Dünyanın geldiği nokta ve Türkiye'nin bu nokta karşısındaki durumu düşünüldüğünde birkaç yabancı dil bilmek, bir değil birkaç yıl, birkaç yabancı dil bilmek çok önemli artık. Üniversite mezunlarının iş bulmaları ya da akademik çalışmalarını sürdürmeleri için dil bilmeleri gerekiyor. Çünkü bir dil bilmek, o dilde okuma yapmak, o dilde düşünmek ve o dilde eleştirebilmek demek aynı zamanda.
Evet.
Tüm bunlar düşünüldüğünde, üstelik e, sosyal devletin üzerindeki bu yükümlülüğü e, kaldırmak için bir takım kuruluşlar, T E V gibi mesela Türk Eğitim Vakfı gibi burs veren kuruluşlar, burslu öğrencilerine kurslar düzenliyorlar. Onlara İngilizce ya da başka diller öğretiyorlar. Tüm bunlar göz önüne alındığında Anadolu liselerindeki yabancı dilin kalkması şöyle dursun. Diğer düz liselerde, evet o, o bir tarafa, diğer düz
Hayır, öyle bir şeyimiz yok efendim. Siz söylüyorsunuz.
Bunu sizden önceki Sayın Bakan telaffuz ediyordu.
liselerde,
O Sayın Bakanımıza soracaksınız. Böyle bir şeyimiz yoktur.
Evet.
Bizim bütün hedefimiz e, dil eğitimini tüm eğitim kurumlarımıza yaymak.
evet bunu merak ediyorum.
Hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim. üç yüz milyon dolar Dünya Bankası'ndan ikinci dilimi aldık. Birinci dilimi aldık. Hala devam ediyor. Çünkü bu yaşayan bir organizma. Yani ikinci dilimin işi bitti diyemiyorum. Nerede kullanacağız bunu? Nerede kullanacağız? Bir kere yetişkin eğitiminde kullanacağız. Ana sınıfı dediğimiz okul öncesi eğitimde kullanacağız. Nitekim kullanılıyor. Dil eğitimini zenginleştirme ve geliştirmede kullanacağız. Yabancı dil öğretmeni yetiştirmede kullanacağız. Ve bu e, daha çağdaş Avrupa Birliği normlarına uyan, uyan eğitim